Adam arkadaşlarıyla mangal yapıyor, böyle atıyor mesela. Tam bu hani normal sosyal medya kullanımı diyeceksiniz de bana anormal geliyor mesela. Adam en özel anlarını atıyor sosyal medyaya. Ve sürekli orada. Instagram kitlesi sana kozmetik mi geliyor? Ne manada soruyorsunuz? Suni olması konusunda mı? Plastik, suni ve sahte. Oğlum anlattık ya işte şey videosunda. Dubai'de bok var diye. Sanal kerhane. Ya yanlış anlamayın beni de. Sanal kerhane.
Gerçekten öyle bu arada ya.
Evli bir erkeğin, yani evliyseniz eğer, ha ben değilim mesela adam, buna rağmen olmak istemem. Evli bir erkeğin mesela Instagram hesabı olmaması lazım. Çok samimi söylüyorum bunu. Evli bir erkeğin Instagram olmaması lazım. Yuva yıkar ya. Vallahi bak yuva yıkar diyorum size.
<laughs> Doğru diyor bu arada. Ya çok şey güçlü bir adam olacaksın.
Yok.
Hani kendini tutacaksın ya da harbiden yuva yıkar. Öyle bir. Bunun hakkında şey çalışmaları vardı ya. Sosyal medyanın bu çok fazla seçenek olmasının ilişkileri zayıflattığına dair çalışmalar yani.
Abi bak hadi Facebook falan Twitter neyse de Instagram bütün mevzu zaten o yüzeysellik üzerine. Bütün mevzu tetikleme üzerine. Minimum yani bence evli bir adam zaten minimum kadınla muhatap olması gerekir. Olabildiğince az. Kaldı ki Instagram biliyorsun zaten. Instagram özel tetikliyor bunu.
Tabii. Bayağı şey pazar yani Instagram.
Sanal kerhane diyorum ya sana. Sanal kerhane. Bak ciddiyim, sanal kerhane. Yok, isterseniz çomar deyin, ne derseniz deyin, bana göre öyle. İstediğiniz kadar kızın bana.
Kardeşim benim asla reis yok.
Yok ne vallahi bak, çomar deyin, gerici deyin hiç umurumda değil. Ben kendim biliyorum arkadaş yani ben farkındayım. Erkek adam kendini bilir. Şimdi buradaki kadınları kenara atıyorum. Bu erkekler burada hiç burada şov yapmasın, sıçtırmasınlar bir tarafına. Çok iyi biliyorlar niye Instagram'a bu kadar şey yaptığımı. Çok iyi biliyorsunuz. Instagram'a niçin girdiğinizi de çok iyi biliyorsunuz. Yani müzisyen falan değilseniz, ne bileyim bir sayfanız falan yoksa. Yani aklına olmayanın aklına getirir. Öyle bir yer. Bütün algoritma onun üzerine kurulu.
Ya bir de şey yapmıyor. Hani bunun algoritması nedir çok bilmiyorum aşırı teknik kısmını da. Mesela keşfete giriyorsun tamam mı? Benim çok takip ettiğim influencer olduğundan beğendikleri o hanımefendiler falan düşüyor. Ulan diyorum ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum, ilgilenmiyorum. Temizleniyor. Erlik 3-4 gün sonra yine başlıyor. Ve şey yani ben Instagram'da çok vakit geçirmem işte. Yayın bildirisi atarım. 2-3 günde bir selfie atarım. Takipçi gitmesin falan diye. O kadar. Bir daha başa alıyor. Yine kızlar. Yine ilgilenmiyorum. Yine aynı, yine aynı. Pezevenk o çukura çekecek <laughs> yani seni asla bırakmayacak peşinde.
Oğlum mevzu zaten o. Bir de ya Instagram'da ne için girdiğini biz millet biliyoruz yani. Demin dedim ya erkekleri ayır diye. Şimdi burada kimse bana şey yapmasın. Yani ne olduğunu biliyorsunuz. Ben tamam bekar adam girebilir. Bekar adamın şeyine şey mi olacağız biz? Şey mi sorgulayacağız? Kime ne yap? İstediğini yapsın. Bize ne? Yani saçmalık olur mu ama evli bir insanın Instagram olmaması lazım. Bak çok ciddiyim.
Maksimum Facebook. Maksimum Facebook. Evli bir adamın Instagram'da işi yok arkadaşlar.
Biz Twitter'da iki siyasi tweet atıp çıkarız, kafi ya.
Bak hakikaten şöyle söylüyorum yani. Ben kendime güveniyorum diyenler olur. Gerek yok abi yani öyle bir ortama kendini sokmana gerek yok. Çok samimi söylüyorum. Gerek yok. Baştan gerek yok kendinizi öyle bir yere sokmaya.
Şey vardı ya, bu bir dönem Türkiye'de çok popüler olmuştu o iş. Sevgiliyle ortak Facebook hesabı falan açıyordu millet böyle liseliler falan. O kafaya döneceksin işte.
Oradan sevgilisini aldatanlar vardı.
<chuckles> Onu ilk defa senden duydum bu arada.
Var var. Adam ortak hesabından aldatıyor. Yapacak olan yapıyor ya.
Bir de şeyler var.
Neyse devam.
Hiç denk geldin mi bilmiyorum bu influencer tayfada falan. İşte ayrılıyorlar. Arkadaşlar biz ayrıldık. Haberiniz olsun. İşte şu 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 yüzden ayrıldık. Basın açıklaması yapar gibi. Ben onlara da çok kuruluyorum. Hani sanki böyle kamuoyunu müthiş ilgilendiren bir konu da arkadaşlar şu şu sebepten ötürü.
Ama herkes
Yani
artık herkes böyle mikro celebrity değil mi? Herkes de var o.
garip geliyor bana yani o işler.
Herkes adam arkadaşlarıyla mangal yapıyor, böyle atıyor mesela.
<clears throat>
Tam bu hani normal sosyal medya kullanımı diyeceksiniz de bana anormal geliyor mesela. Adam en özel anlarını atıyor sosyal medyaya. Ve sürekli orada. Yani normalde mesela sen arkadaşına fotoğraf çekildiğin zaman çıkarırsın onu. Bakmak istediğin zaman bakarsın. Birlikte bakmak istediğin zaman bakarsınız videonuza, özel anınıza falan. Milyonlar görünce o işin bir özeli kalmıyor ve bana garip geliyor. Niye adam sürekli erişim olsun benim özel fotoğraflarıma? Ve bu gitgide artıyor. Hani o insanları da hayatına soktuğun için sürekli onları da bilgilendirme ihtiyacı duyuyorsun. Acaba hani görsünler. Bugün bunu yapıyorum, bugün bunu yedim. Siktir git ne zıkkımlanıyorsan zıkkımlan, bana ne? Yemek yiyor, paylaşıyor.
Ben yemek atamıyorum. Çok utanıyorum ya.
Abi ben sövüyorum.
Çok utanıyorum ben.
Bak şeydir. Bak hakikaten kuzu falan çevirirsin ve onu 20-30 adamla tam onu paylaşırsın. Onda bir şey yok. Bir kuzu çevirirsin ne bileyim yani hakikaten büyük ocakbaşı falan. Bunları paylaşırsın tamam hani bu da çok da arkadaş ortamıyla anlarım. Adam oturup tabağını çekiyor bana lan ne bok yiyorsan ye bana ne yani. Benim aklımda niye yer ediniyor? Yani benim beynim gece o fotoğrafı niye işlemek zorunda uyurken?
Benim aklıma da şey geliyor. Biz böyle ne bileyim mesela bizde muz falan çok alınmazdı böyle. Daha pahalıydı. Annem böyle ayda bir falan muz aldığında dışarıda yedirtmezdi. Eve geçin millet görür, canı çeker falan bilmem ne yapardı. Ben o yüzden hala restoran mesela cam tarafında falan yemek yiyemem.
Şimdi o muzu milletin götüne sokuyorlar affedersin ya.
<laughs> Harbiden çikolatalı mikolatalı soslayıp işte Hindistan cevizine batırdım arkadaşlarım nasıl da ulan falan diye böyle yapıyor ya, çok utanıyorum ben hala.
Ya bir de Nusret milletin psikolojisini sikti.
<chuckles>
Hani Nusret bizim milletin değilse dünyanın psikolojisini sikti. Nusret belki Hitler'den sonra dünyanın bir psikolojisini siken ikinci adam olabilir. Gastronomi teröristi.
Şey, Hitler, Karl Marx, <chuckles> Nusret.
<chuckles> Ciddi diyorum size.
Üçüncü.
Üsame Bin Laden gibi bir şey.
Mahvetti adam. Yani artık bir de şey yani herkesin götü başı ayrı oynuyor ya gastronomide. Herkes bir yerinden bir şey çıkarıyor. Işık falan çıkıyor yani götünden konfeti sıçıyor falan böyle. Her yerden bir şey çıkıyor. Böyle oynaya oynaya geliyor adam. Artık normalleşti.
Normal yemek yapan esnaf kalmadı ki. Herkes bir şey katacak yani. Bir şov yapacak böyle.
Anladım. Adam şeyde masa bir de işin şeyi var, beklentisi var yani.
Tokat atacak, bir şey fışkırtacak.
Tüketici de bunun normal olması gereken bu canım falan diyor böyle. Geçen izliyorum bir tanesini. Masaya yaklaşıyor şey hani şov yapacak eleman.
Hı hı.
Yaklaşırken tabii ışıklar böyle konfeti patlıyor, ateş yanıyor, bir şey oluyor orada. Kadın hemen böyle görüyor onu. Bak hiç mimik oynamıyor kadında. Elini atıyor, telefonunu çıkarıyor, flash yanıyor. Hani çekmeye başlıyor, anladın mı böyle çat diye anında.
Hı hı.
Ya bu işin artık normal mekanizması yürümek gibi, elini yüzünü yıkamak gibi. Ha tamam şov mu geliyor, tamam çıkar hadi çek falan. Hani şey demiyor bir an. Bu ne abi, ne oluyor zamana koyayım diye. Herkesin götü başı ayrı oynuyor. Abi koy yemeği yönüme, yemeğimi yiyeyim, siktir oğlum gideyim, zıkkımlanayım gideyim yani.
<chuckles>
Derdin ne senin? Dert bir de çekiyor kamera yani. Oradaki de o da çekiyor. Herkes çekiyor. Mevzu ne ki ben şey anlamadım. Mevzu ne? Hani şovunu yaptı sana diyelim. Ne oldu?
Artık berberler falan da başlamış bu şeyler ya. Daha böyle nedir? Daha saç tasarım falan agaları. Berber başlamış. İşte çekerken diyor before after yapacağım. Ben gittim. Benim berber kapalıydı. Başka bir yere gitmek zorunda kaldım. Dedim abi işte şu altları dedim azıcık kısalt, üstlerin kırığını al yolla beni, klasik. Ondan sonra şey diyor, dur diyor işte senin diyor saçların çok güzel diyor. Önce bir çekelim işte video keserken çekelim bir de sonunda. Dedim niye abi? Before after yapacağım diyor, Instagram'a atacağım. Hatta diyor şu arkaya diyor iki tane çizik atalım falan. Dedim dayı siktir git, telefona falan çekme beni. <chuckles> Otur kes keseceksen yolla evime gideyim hadi yani.
Ya bir de şey var, ben yemek yerken çok rahatsız olurum hani.
<chuckles>
Ben çok yemeğimi sessizce yerim. Kimseyle de şey yapmam. Ben özellikle açsam eğer kimseyle de uğraşmam, konuşmam etmem yani. Yemeğimi yerim, siktir olur giderim ondan sonra. Kamerayla falan geliyor, anksiyetem tetikleniyor bildiğin. Oğlum derdin ne senin? Koyma tabağı masama, siktir git. Parasını ödemişim ben bunun. Bedavaya vermiyorsun ki bana, sanki yardım yapar gibi çekiyorsun bunu.
Çok değişikler ya. Yakında devlet dairelerinde falan da başlar ha bu akım, ben sana söyleyeyim.
Abi normal değil ya. Sal beni bak, vallahi sal beni.
Kağıt mağat getirirken.
Sal beni ya. Sal, bir çorba içeceğim gideceğim. Zaten hani maksimum günde bir öğün yiyorum bir de ben, biliyor musun? Sal beni. Sal da sal, yiyeyim, siktir oğlum gideyim. Abi gördükçe sinirleniyorum. Bir de şey tepki almıyor ya.
Hı.
Yani yiyenler de normalleştiriyor bunu. Bakıyor böyle gelmiyor mu şov falan. Hani yemek artık mevzu yemek değil. Orada bir şey macera yaşamak. Adamın derdi o artık. Yemek yemek değil mevzu. Adamın eli şeyde, telefonda. Garip. Bunlara niye bu kadar Instagram yüzünden. Instagram sanal kerhane ve adamların dertleri belli. Bir de şey var, bir tatminsizlik var. Yani normal bir şey. Bu mutsuzluğa sebep oluyor zaten biliyorsunuz. İnsanı hayatına mutlu eden şey aslında şükretmek. Biliyorum garip geliyor size bu söylediğim. Ama bunun araştırmaları var. Hani dini bir şey değil bu bu arada. Şükretmek.
Yeterlilik hissi işte yani.
Basit bir şey aynen yetmek.
Dediğin gibi.
Hani basit bir şeyle de memnun olmak. Yoksa insan yani boşluğa düşer, depresif olursun.
Adam tatmin olmuyor abi. Onun üstü yok ki. Mesela bugün böyle yedin. Yarın nasıl yiyeceksin mesela o restoranda? Bu seni tatmin etmiyorsa eğer. Yarın daha fazla bir şey olması gerekiyor çünkü. İlk başta tuzlama hareketiydi, yetmedi. Konfeti falan atlar, yetmedi. Altın kaplattırdın, yetmedi.
Yakıyor makıyor artık böyle pürmüz atıyor.
Abi derbi tribünlerine döndü ortalık ya.
Bir şeyler yapıyor. <chuckles> Meşale çıkarıyor.
Vallahi meşaleyle geliyor yemek. Yani göremiyorsun yemeğin kendisi nerede. Işık geliyor oradan, onu görüyor. Bir şey geliyor. Tövbe estağfurullah. <laughs> Sen gökten bir şey iniyor, anladın mı? Yani nurlu bir şekilde etrafı. Yemeğin kendisini göremiyorsun. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tatmin olamazsın abi. Bu yetmez yani sana. Bak Fatma Bulut demiş ki dopamin detoksu zorunlu. Bak güzel, dopamin. Doğru, doymuyorsun, tatmin olmuyorsun artık. Hayatın her günü maceralı geçiyor. Her saat başı maceralı geçiyor. Ben kendi için de yapmıyorsun bunu. Kendin için, kendi zevk aldığından da yapmıyorsun bunu. Orospu çocuklarına izleteyim de görsünler. Çatlasın patlasınlar diye. Çünkü bunu millete izletmenin sebebi belli aslında. Millet de görsün diye yapmıyorsun. Millet de görsün diye yapıyorsun. Yani iyi bir şey için olduğu yapmıyorsun. Millet beni kıskansın diye yapıyorsun. Tek derdi bu. Ve işin komik yanını biliyor musunuz? Milleti etki de ediyor. Kıskanıyorlar da. Yani kıskanıyorlar da gerçekten.
O şey de çok büyük problem. O kıskanma meselesi için de sadece bu şey meselesinde değil, şov meselesinde değil, genel o bahsettiğin garip sahtelik var ya hani herkes en mutlu olduğu zamanını atıyor. Kimse ya ben ölüyorum hü bak ağlıyorum diye Instagram'a bir şey atmıyor ya da "Aa ben işte çok fakirim lan bak götümdeki don yırtık" diye değil. Herkes her şeyin en iyisini işte bak pantolonuma, işte arabama, işte ne bileyim saatim var şu kadarlık, arkadaşlarımla çok eğleniyoruz, çok mutluyuz falan. Ulan evde normal adam açıyor bakıyor diyor bu yarro her gün mutlu, geziyor, ediyor, bilmem ne yapıyor. Ben evde oturuyorum diyor. Adamın psikolojisini de bozuyor yani.
Abi şey sadece o değil, maddi kısmı da değil, güzellik algısı da öyle. Hani demin dedim ya sanal kerhane diye. Yani öyle insan yok. Hani gerek Photoshop gerek işte bu insanların staged olması bu mevzuların, fotoğrafların. Böyle bir karşılığı yok. Gerçek bir insan değil. Hani gerçek bir insan bununla yarışamaz. Sanal bir şey. Tatmin olmazsın ki sen bundan sonra, o sanallıktan çıktıktan sonra. Ya da tamamen biz de sanal ortamda yaşayacağız. O yani herkes birbirine benzeyecek. Bütün kadınlar birbirlerine benzeyecek. Bütün erkekler aynı saç stili, aynı tiple dolaşacak ortada. Hepimiz birbirimize benzeyeceğiz. Çok anlam yüklüyorsunuz bence. Anlamsız olduğu için zaten. Mevzu şeye dönecek. Adnan Hoca'nın kedicikleri var ya. Adnan'ın kediciklerini biliyorsunuz.
Ha.
O kadınlar normalde birbirine farklı. Adam kişisel bir zevki var. Yani anlaşılan. Sarışın, işte 90-60-90 tarzında kadın seviyor belli ki. Adam öyle bir psikopat ki etrafındaki bütün kadınları estetikle ideal kadın haline getirmiş. Yani kendisine göre ideal kadına. Hepsi aynı. Hepsi aynı bu arada. Adamın zevki için yaptırmış kendisine. <laughs> Maşallah hocam işte onlar da içeride. Gerçi kedicikler dışarıda, onlar değil. Adnan da ayrı bir yayında konuşuruz, o tam bir psikopat.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, Rep the set, gotta rep the set, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on.